Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden, en özel paylaşımlarından, en muhteşem karelerinden hazırladığımız yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni paylaşımların, yeni görüntülerin ve en muhteşem karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, yepyeni karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.